Simru थारो नाम जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी।
Yedi yıl sonra.
Neredesin? Drew? Beş dakika bekleyemedin mi? Gelip kahvaltı hazırlayacağım demiştim sana.
Ama sen geç kaldın. Ben de her şeyi kendim yapayım dedim.
Demek öyle. Duyan da kahvaltıyı her sabah sen hazırlıyorsun ve ben sadece oturup yiyorum sanır. Öyle mi?
Bugün özel bir gün, unutma.
Acaba bugün doğum günün olduğunu unutmam mümkün mü dersin? <laughs> Nice nice mutlu yılların olsun bir tanem. Hep mutlu ol.
Aa, ah.
<laughs>
Teyze baksana. Hint hurması versene bana.
Peki ama bugünlük. Yarın istersen yok. Sonra öksürüğün tutuyor tatlım. Hı? Hı?
Teşekkür ederim teyze.
Hint hurması. Hem tuz da var bak. <laughs> Ne zamandır yemedim.
Kızım, bugün çay servisi yapmıyor musun?
Geliyorum anne. <laughs>
Bir dakika, dur dur bir dakika, dur. Böyle değil, başka poz, başka poz. Dur, dur bir tane daha, hadi, hadi.
Ama size kaç kere söyledim. Kımıldamayın. Fotoğraf çekiyorum, video değil. Kımıldamamanız gerekiyor.
Peki, tamam, tamam bu poz tamam, bu poz.
Mohini, baksana şuradaki...
Bir tane daha.
Mohini? Ha siz yoksa bugün doğum günü çocuğunu çekmek için mi geldiniz? Sen mi çağırdın Mohini? İyi yapmışsın. Başka ne gibi sürprizlerin var merak ettim.
Doğum günü mü? Kimin doğum günü?
Torunumuzun tabii.
Hangi torun? Torunun falan yok benim. Senin bir torunun oldu da bana söylemiyorsan onu bilemem. Öyle bir durum mu var yoksa?
Mohini sen ne diyorsun? Ablamla abim öldüklerinden beri Dhruv'a biz bakıyoruz değil mi? Onun babaannesi dedesi olarak başlıca görevimiz onu mutlu etmek, dileklerini yerine getirmek. Öyle değil mi Mohini?
Evet, ne yapmak istediysen yaptın zaten. Ben çekime devam edebilir miyim?
Kendin için mi?
Evet, tabii. Turşu satışı için harika bir fikir. Reklam yapmadan satış olmaz değil mi? Sen belki unutmuş olabilirsin ama ben bir turşu işi yürütüyorum. Bir markayım. Markamın adı da Mohini'nin Acı Turşuları.
Evet efendim, biliyorum. Yarım saattir başka bir şey duyduğum yok zaten. Artık şu çekimi bitirsek?
Mohini, işini çabuk bitir lütfen. Bir sürü hazırlık bizi bekliyor.
Zorla dede olacağım diyor, şuna bak. Çocuğun doğum gününden babasının bile haberi varsa çok şaşırırım doğrusu. Bir dakika. Böyle.
Günaydın baba.
Günaydın. Ne yaptın? Kahvaltıyı sen mi hazırladın?
Önemli değil.
Özür dilerim oğlum. Erken kalkamadım. Bir şey mi istiyorsun?
Hayır yok bir şey.
Gerçekten de unuttun mu baba?
Neyi?
Boş ver.
Ne görüyorsun?
Hiçbir şey.
Bıyığının çıkmasına daha çok var. Bekle bakalım.
Gerçekten de unuttun mu baba?
Ne var oğlum? Bugün özel bir şey mi var? Normalde inip sofrada kahvaltı ederiz. Bugün neden odamızdayız?
Bugün hep böyle yapıyoruz da ondan.
Okula... Okula geç kalmıyor musun? Hadi hazırlan, seni götüreyim.
Bugün pazar baba.
Öyle mi? Hadi sen de ye, al.
Hediye! Teşekkür ederim baba. Uyur gibi numara yaptın öyle değil mi?
Mutlu yıllar oğlum.
Teşekkür ederim baba.
Açmayacak mısın?
Bir ceket! Bu tıpkı seninkine benziyor baba. Tam da bundan istiyordum. Teşekkür ederim baba. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum oğlum.
Gidip herkese göstereceğim.
Dur bakalım, dur.
Aa, aa, tamam.
Neyi gösterecekmişsin bakalım ha? Gel buraya, gel gel.
<laughs>
Mutlu yıllar canım.
Teşekkür ederim.
Dur, bu ne böyle?
Ceketim çok güzel, öyle değil mi amca?
Evet, çok güzel.
Hemen gidip herkese göstereceğim.
Hadi koş. <laughs>
Teşekkür ederim abla. Biliyorsun, sen olmasan nelerden hoşlandığını bilmem mümkün değildi.
Öyle şeyler isteyen bir çocuk değil. Onu birçok kez ceketinle oynarken görmüştüm ve buradan da onu çok beğendiğini anladım.
Belki daha yedi yaşında bir çocuk ama çok duyarlı biri. Daha bu küçücük yaşında çok fazla şey yaşadı.
Evet, gerçekten de öyle. Bu arada Rudra, pastayı unutmadın değil mi?
Hayır, sipariş tamam. Abla, teşekkür ederim.
Nedenmiş?
Dhruv'un teyzesi olduğun için. Ona iyi baktığın için.
Tamam yeter. Hadi çabuk hazırlan. Ben de etrafa bakayım.
Hadi hazırlan.
Paro, oğlumuz Dhruv bugün yedi yaşında olacak. İnan ona iyi bir baba olmak için elimden geleni yapıyorum. Sana verdiğim bütün sözleri tutmak için de. Yine de söylemeden edemiyorum. Keşke onu seninle birlikte büyütebilseydik.
Ama lütfen beni de anlamaya çalış. Bu turşu işini kim başlattı biliyorsun değil mi? Ben. Peki, Şatabdi turşuları diye isim koymayı kim akıl etti? Ben tabii. Ben, Sumer Ranavat. O zaman neden bu... Neyse, seni sonra ararım.
Peki sana otuz bin rupiyi kim verdi? Aptal işin yüzünden kaybettiğim parayı soruyorum. Kim telafi etti? Benim babam. Böylece batmak üzere olan turşu işini kim tekrardan kurtardı? Ben. Hı. <gasps> Aman Allah'ım. Mohini usulü acılı turşudan mı yiyorsun? Ne zaman anlayacaksın? Annen ve turşuları bizim sektördeki en büyük rakiplerimiz.
Ne yapayım? Burada gözümün önündeydi. Ben de duramadım. Üstelik Şatabdi aynı çatı altında yaşıyoruz. Turşular bile çok benziyor. Yani neden...
Demek öyle. Demek benziyorlar. Anneni pek seviyorsun anlaşıldı. Seni biraz sarsıp kendine getirip doğru yola sokmanın zamanı gelmiş. Hadi bakalım.
Hayatım lütfen, ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor burada? Sabah sabah yine kavga mı var?
Koyal, bu ne böyle? Neden böyle saçma sapan giyindin? O aptal babaannene benzemişsin.
Hey! Lafını bil de konuş.
Neden? Ne oldu ki?
Öyle. Aptal babaannene deme.
Hmm.
Anne, baba, yeter artık, çocuk gibi didişmeyi bırakın. Anlamıyor musunuz? Yedi yaşında olan benim. Hep böyle kavga mı edeceksiniz yani?
Hayır Koyal. Ama sen daha altı yaşındasın. Hı?
Çok özür dilerim anne. Ama altı değil, altı buçuk ki bu da yedi demektir.
Sen hala bir çocuksun. Söyle bakalım, neden böyle babaannen gibi giyindin acaba, ha?
Of anne, yapma. Ne oldu? Babaanneme benzemişim değil mi? Müthiş bir kostüm. Her şeyiyle uyumlu. Hem söyleyeyim, çekime bu kıyafetle katılacağım ben. Neden anne? Yoksa sevmedin mi? İstersen başka bir renkte deneyebilirim.
Koyal dur. Çekim mi dedin? Kimin çekimi? Ne oldu?
Ah, hiçbir şey anne. Bugün Dhruv'un doğum günü ya, ondan işte.
Koyal, Koyal.
Sonra ne oldu biliyor musun? Annen bir gül ekeceğiz dedi. Drew doğmadan hemen önce ekeceğiz ki ikisi gülle birlikte büyüyecekler. İkisi de aynı yaşta olacaklar. İşte böyle dedi. Bunlar annenin sözleriydi. Bir sözü daha var biliyorsun değil mi?
Evet, gülleri koparırken dikenlerine dikkat etmem gerekiyor. Yoksa çok ağlarmışım baba.
Ve doğum gününde Rudra amcamla birlikte her yıl ona bir gül hediye ediyorsunuz değil mi?
Oh.
Mutlu yıllar Drew.
Teşekkür ederim.
Drew, sana çikolatalı pasta yaptık biliyor musun? Bunun sürpriz olması gerekiyordu. Affedersin, özür dilerim.
Bilmiyorum. Ona ne kadar iyi bir baba olabildim. Kesin olarak bildiğim şey, senin yerini asla dolduramayacağım. Affet beni Paro. Alo?
Binbaşı Ranavat.
Hayır. Sadece Rudra Pratap Ranavat. B S D'deki işimden ayrıldım. Güvenlik hizmetleri işindeyim. Hizmetlerimizle mi ilgili aradınız?
Evet efendim, tam olarak bunun için aradım.
Dinliyorum.
Hey! <laughs> Bakın dedeniz geldi çocuklar. Hadi hayır duasını alın.
Hayır oğlum hayır. Allah'a emanet ol. Ve hayatta büyük işler başar. Tıpkı baban gibi.
Tamam, tamam. Allah'a emanet ol.
Teyzesi Dhruv'a doğum gününde çok güzel bir pasta yaptı. Nasıl? Güzel, mi?
Güzel mi?
Hadi bakalım.
Aa, bir dakika, bir dakika. Ben hallederim Maitri yenge. Ben hallederim. Kaç tane mum gerektiğini biliyorum.
Kaç tane söyle.
Yedi.
Al. Hadi diz bunları küçük babaanne.
Bir,
Hadi tatlım benim, şimdi kes pastayı. Hadi.
Çabuk çabuk çabuk, herkes bana güzel bir poz versin. Harika, hadi gülümseyin. Çabuk çabuk poz verin. Evet harika, harikasınız.
Ve Drew şimdi pastayı kesecek.
Aa, hayır hayır dur. Önce dilek tutman gerekiyor.
Hadi söyle bana. Mumları üflemeden önce ne dedin? İçinden ne dilek tuttun?
Seni.
Drew, hadi canım kes pastanı.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu
yıllar sevgili Drew.
Hadi o dilimi götürüp babana ver.
İlk dilim babam için. Ve ikinci dilim annem için.
Mutlu yıllar oğlum.
Teşekkür ederim baba. Şimdi sıra teyzemde.
<laughs> Hmm. Hayır efendim, önce sen yiyeceksin. <laughs> Koyal'a da ver. Bak kızacak yoksa. <laughs> Drew, hadi koş çabuk. Ne hediyeler gelmiş bak bakalım, koş.
Ben pasta istiyorum. Cips de yemek istiyorum. Her şeyi istiyorum. Her şeyi istiyorum.
Koyal, Yine mi başladın? Bak Drew ne kadar sessiz sakin. Hadi git koş. Onun yanına git otur.
Hayır, bana ne, gitmeyeceğim.
Koyal, git bak bakalım. Drew'a toplam kaç hediye gelmiş. Hem belki sana da gelmiştir, belli mi olur? Git bak bakalım hadi canım. Koş.
Hale bak. Şunun gidişine bak. Abla ona senden başkası sözünü geçiremiyor. Sen söyledin, hemen dinledi.
Onu yollamasan burada her şeyi kurcalayıp dağıtacaktı. <laughs>
Teşekkürler abla. Sümer, bana pasta getir.
Bedava mı çalışıyor yoksa maaş veriyor musun? Karısının kölesi. Bana da meyve suyu getir.
Peki tamam, bu hediyeyi de sana vereyim, sen aç.
Baksana Drew. Mumları üflerken ne dilek tuttuğunu merak ettim.
Allah'tan annemi bana geri yollamasını istedim.
Ama nasıl geri gelecek? O cennete gitti, buraya dönemez ki. Özür dilerim. Özür dilerim.
Önemli değil Koyal. Bazen şunu merak ediyorum. Madem annem geri dönmeyecek, acaba Allah bize onun yerine başkasını yollamaz mı?
Ne demek bu, pek anlayamadım. Onun fotoğrafına benzeyen biri mi?
Hayır hayatım, öyle bir şey değil. Parvati teyzenin bir sürü güzel özelliği ve huyu vardı.
O zaman sen bize anlat. Dhruv'un annesi nasıl biriydi?
Dur dur dur.
Hanımefendi durun, inmeyin. Bir dakika durun, burası tekin bir yer değil. Efendim otele geri dönelim. Hava kararacak zaten.
Şşş. Rahat ol sen.
Çok güzel bir yüzü vardı. Masum gözleri.
Bu ne güzel bir hava böyle. Toprağın kokusu hiçbir yerde böyle değil. Hey! Aman Allah'ım! Hırsız! Hırsız var! Çantamı aldı götürdü, yardım edin bana! Hırsız! Hırsız!
Efendim ben size burası tekin bir yer değil dedim. Ağlamayın efendim lütfen, lütfen.
Bazen hiç olmayacak şeyler için ağlardı.
Ne? Kim ağlıyor? Sen kahvemle arabama sahip çık, tamam mı? Hemen geliyorum.
Ama hanımefendi nereye gidiyorsunuz?
Herkese yardım etmeye hazır, çok cömertti.
Dur! Dur! Dur dedim seni hırsız! Dur, canını okuyacağım.
Öyle iyi kalpliydi ki kimsenin acı çekmesine dayanamazdı. Kimseye tırnağının ucuyla bile zarar veremezdi.
Dur! Ah, olamaz, neden hızlı koşuyorsun?
İyi kalpli ve şefkatliydi. Hiç şikayet etmez ve hiç öfkelenmezdi.
Dur dedim. Seni hırsız, dur! Dur dedim. Kaçma! Ah, ıslak bunlar. Seni pis hırsız, neredesin? Yardım edin, kaçıyor. Çantamı çaldı. Gel buraya pis hırsız, ver şunu. Canını okurum senin, bırak çantamı. Hırsız. Pis hırsız. <laughs> İşte böyle flamingo gibi olursun. Al bakalım. <laughs> Ah, en sevdiğim çantam. Seni seviyorum.
Peki o da uzun elbiseler giyiyor muydu?
<laughs> Evet.
Oh.
Dhruv, ne düşünüyorsun? Sence dileğin gerçek olacak mı?
Emin değilim, belki.
<laughs> Evine hoş geldin Mayra. Nihayet Hindistan. Üstelik Udaipur'a ne giriş yaptım ama. Ne ilginç bir yer. Burada hayatım ilginç olacak galiba. Bayıldım. Merhaba. Fotoğraf. Hanımlar peynir deyin. <laughs> Teşekkür ederim. Merhaba amca.
Mayra, kaç kere söyledim, orası tekin bir yer değil. Ama sen de... Mayra? Mayra? Çocuk gibi davranma. Bak, telefonu hoparlöre alıyorsun, sonra da ne dediğimi dinlemiyorsun. Mayra, bu durum ciddi. Lütfen anlamaya çalış.
Amca bak dinle. Kaldığım otel var ya, aslında bir otel değil, malikane. Kraliyet sarayı diyeyim. Eşyalar öyle antika ki perdeler bile. Hatta resepsiyondaki hanım bile antika. Bir görmelisin.
Mayra, boşuna konuyu değiştirmeye çalışma. Bunca yıl sonra Hindistan'a döndün. Hint kültürü ve gelenekleri hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Bir arıyorum, neler duyuyorum. Udaipur sokaklarında bir kapkaççıyı kovalamak da neymiş ha? Mayra, bak ailen seni buraya yollarken bana emanet etti. Eğer sana kötü bir şey olursa abime ne cevap veririm sen söyle. Mayra, lütfen anlamaya
दिल की धड़कन सुनी।